Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kebapçı simülatörü kaldığımız yerden devam edeceğiz. En sonki bölümlerde kebapçı olmayı yeni yeni öğrenmiştik. Babamız bize sorumlulukları yeni yeni öğretmişti. Bugünse o kebapçı dükkanını olabildiğince büyüteceğiz. Bugün şapkayla video çekeceğim. Biraz değişiklik olsun. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Hazırlıklarını yap ve hazır olduğunda dükkanı aç. Ben şu an dükkanı açabilirim. Dur ışıkları da açalım. En son kapatmıştım arkadaşlar, elektrik israfı olmasın diye. Aa dur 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 dur. Şu an bir etrafı temizlemem gerekiyor. Şunları alıp çöpleri atalım hocam. Şu yerleri de bir cilala temizle. Dün batırmışlar burayı ya. Restoran iki seviyesine yükseldi. Güzel. Şuraları da silelim. Burayı da sil. Şimdi şunların hepsi çöpe gidecek. Biraz hızlı olayım, saat ilerlemesin ya. Bugün müşterileri kaçırmamak lazım arkadaşlar. Tamam, son olarak burayı sileceğiz ve menümüzü değiştireceğiz. Başka kirli bir yer kalmadı. Burada da lavabo var kardeşim. Girecek buraya girer. Tamam, her şey şu an düzgün. Şimdi bizim şey büyüdü arkadaşlar. Restoran büyüdü farkındaysanız ilk seviye olunca. Lavabo şuradaydı. Şuradan bir ileriye daha gitti. Daha güzel oldu. Tamam, daha hoş oldu. Daha güzel oldu. Artık şuralara falan da masa koymaktan çekinmemize gerek yok. Ben çünkü burada insanlar sıçacak, burası bok kokusu olacak diye buraya masa koymuyordum. Tabletimize bakalım. Menü kısmına geldik. Burada kebabımızı buraya ekliyoruz. Şimdi domates çorbası. Ben yapmayı bilmiyorum ki domates çorbasını. Nasıl yapılıyor? Domates, su, domates dilimi, süt. Şimdi arkadaşlar benim bir malzeme almam lazım. Ee, bununla alakalı hiçbir malzeme almadım. Elimde bir malzeme yok. Süt müt bizim şu bakkal Başoğlu markette vardır abi. Selamünaleyküm abicim. Şimdi sütün var mı sütün? Süt. Olur, bir tane aldım abi. Eyvallah abi. Hayri abi görüşürüz. Şunu dükkana bırakacağım arkadaşlar ve şu Engin Butcher'a bir gidelim bakalım. Kasap Engin'e bir gidelim. Bunu buraya yerleştir. Aha bura bok kokuyor. Kıyma küflenmiş. At. At at at. Bu ne? Kuyruk ya abi, dışarıda bırakınca böyle oluyor demek ki. Buzdolabımız var mıymış bizim? Bunları ner- nerede saklayacağım ki aldığım zaman? Tamam, şimdi Başoğlu marketten aldığımız şeyler var burada. Şurada da camimiz var arkadaşlar. Bak. Bak Osmanlı adama bak. Ne oluyor lan? Bak şu yirmi birinci yüzyıl, bu on beşinci yüzyıl arkadaşlar. Şimdi Butcher, Butcher hocam. Butcher var mı sende? Hepsi kilitli, ne bir tek kıyma alabiliyorum. Antrikot. Kuyruk yağı alırım. Alayım hatta. Eyvallah. Şu sebzeciye bir gideceğim. Korkmazlara gideceğim arkadaşlar. Şuraya koyuver. Dükkanı hala açmadık bu arada. Saat sekiz yirmi dokuz. Selamünaleyküm abicim. Domatesin var mı domatesin? Hepsi de kilitli bunların. Aha, domates alabiliyorum. üç tane alayım. Başka da bir şey almayacağım. Eyvallah, sen de bana bunları ver. Arkadaş domates çorbası menüye ekleyip eklememekte kararsızım ya. Vallahi bilmiyorum. Dur bakayım bir.
Domates dilimi, domatesi dilimleyeceğiz herhalde. İki, iki tane domatese ihtiyacımız var herhalde. Deneyeceğim. Bunu da menüye ekleyelim o zaman arkadaşlar. Menüye domates çorbasını da ekledim. Manavdan domates al. Yap, dur. Zaten gösteriyormuş. Tencere. Tencereler muhtemelen şuralarda falandır, evet. Bir tane aldık. Tereyağı da varmış burada arkadaşlar. Gösteriyor. Evet varmış. Bir tane de ondan aldım. Okey. Süt de alayım. Dur abi dur. Süt de aldım. Şunların hepsini ben bir dükkana yerleştireyim arkadaşlar. Biraz daha domates alalım. Domates yetmeyecek. Koy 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 koy. Anca yeter bana, eyvallah. Şimdi yapı mağazası zaten tabletten açılıyor arkadaşlar. Onu da şimdi halledeceğiz. Bir tane ocak satın alalım. Nereye koyalım onu? Bunların hepsini yere attım ama olsun, yapacak bir şey yok. Abi şurada da küflenen bir şeyler var. Yine kıyma küflenmiş abi. Dışarıda bırakınca küfleniyor. Şu ocakta şurası olsun ya. Şurada pişirivereyim. Tamam. Süt kutusunu eline al. Dur bekle bir saniye. Arkadaşlar küflü kıyma yoğuruyorum şu anda. Yoğuralım. Arkadaşlar ben bunu böyle çöpe atıyorum. Ha, içindekini attım. Bunu atmadım. Güzel oldu. Tencereye süt ekle. Şu anda bize arkadaşlar nasıl yapılacağını gösterecek. Şimdi bende bir sürü bir şey var. Bu ne? Tencere nerede? Tencere burada abicim. Tencereyi bir an bir alayım şuradan. Tencereyi buraya koydum. Tencereye süt ekle diyordu. Şu şekilde ekleyelim. Dur öyle değil lan. Ha şöyle. Tamam. Tereyağı kutusunu alın. Tereyağı nerede? Burada. Dur şunu şöyle alacağız. Tamam, bunu da ekledik. Tencereyi suyla doldur. Dolduruyorum. Bakıyoruz, doldu. Domatesi dilimle. Yani şununla dilimleyeceğiz. Yere düştü. Tabi bu da hijyensiz oldu biraz. Bunu da yıkayayım. Yıkamıyorum. Domatesleri alalım. Tamam, al şuradan domates. Koy. Al şunu. Kes hocam. Oh, nasıl çiçek kesiyorum bak. Mükemmel kestim. Bunu da böyle al. Oyun bayağı güzel ya. Şu an bildiğiniz arkadaşlar domates çorbası yapmayı öğrendim. Şöyle koyduk. Şimdi tencereye bu dilimlenmiş domates parçalarını ekliyoruz. Ekledik. Bunu da ekliyoruz. Ocağa ekledik. Ocağı açtık. Ocağı ters koymuşuz. Yapacak bir şey yok. Çorbamız pişiyor şu anda. Gayet güzel görünüyor. Ocağı kapat. Kapattık. Bir adet çorba kasesi al. Çorba kasemiz var mı bizim? Vallahi bizde çorba kasesi de yok herhalde ya. Dur lan dur. Benim tencerem nereye gitti arkadaşlar? Backrooms'a mı düştü? Nereye gitti? Harbiden nereye gitti? Bak kafayı yerim. Ya nerede bu? Tekrardan aldık. Yapacak bir şey yok. Şimdi çorba kasesini nereden alabilirim? Bizim satıyor mudur bakkalcı, bakalım bir. Şimdi çorbayı yakmayayım ya. Kase tabağı, evet. Bunlardan olacak. Eyvallah eyvallah. Vallahi arkadaşlar daha deminki tencere Backrooms'a düştü. Nereye gitti hakkında hiçbir fikrim yok. Tezgahın üzerine koy. Koyduk.
Hepsini koydum. Hepsini, inanmıyorum. Abi bu ne? Bu domates çorbasına da benzemiyor ki. Ben bunu dökeceğim şimdi, dur. Tamam, bu hazır bir domates çorbası abi. Domatese benzemiyor, haberiniz olsun, gelecekler varsa ona göre yiyin. Dükkan açıldı şu anda. Bismillah. Gel abla, domates çorbası yesene bir. Yeni yaptım bak, sıcacık. Şunu sana hemen verebilirim. Sizin masalardaki şeyleri alayım, dur, rezil olacağım size. Al şunu. Abicim rezil olmak istemiyorum hiçbirinize, tamam mı? Onun için sana ben bir şöyle, şöyle çorbayı vereyim. İyi lan, beğendi. Sen de domates iste. Bu İskender istiyor ya. Bu İskender istiyor. Kıymam yok. Kıymam yok. Kıyman yok mu abi? Benim dünkü kıymalar küflendi ya. Antrikot mantrikot olmaz bana. Bir tane antrikot, bir tane de kuyruk yağı ver. Ben onu kıyma yapar uydururum bir şeyler. Ne oldu abla, niye gidiyorsun abla? Abla niye gidiyorsun? Beğenmedin mi? Domates çorbası. Domates çorbası ne kadar istiyorsanız veririm. Ama bu da beğendim beğenmedim anlamadım. Neyse arkadaşlar, ben dükkanı sıçış moduna soktum şu anda biraz. Bak bir dayı daha geliyor. Domates çorbası vereyim sana. İskender yok abicim, kıyma yok. Sen ağla kudur git. Bari ben de şunları yıkayayım. Sen ne istiyorsun dayı? Söyleyiver o sırada. Sen de İskender istiyorsun. Dur şimdi şu İskender'i bir alalım abi. Antrikot dilimi alın, kıyma makinesi kullanarak. Kıyma makinesi. Kıyma makinesi nasıl bir şey lan? Arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Kıyma yapacağım şimdi bununla. Nereye koyacağım ki bunu? Şuraya koydum. Al antrikotu. Nereye koyacağım? Hani çalışmıyor, beni dolandırdınız mı? Bağırma lan, yürü git. Ben burada zor şartlarda şu anda kıyma üretmeye çalışıyorum. Senin yaptığın muameleye bak. Kıyma oluşmuyor, oluşmuyor kıyma. Oluşmuyor, kıyma oluşmuyor. Yapı mağazasından buraya ekstra bir şeyler ekleyeceğim arkadaşlar ya. Tezgah yetmiyor abi bana. Tezgah ekleteceğim şuraya. Olur. Bu da olur. Şu an şimdi her şey daha güzel olacak. Kalkın abi, hiçbirinize bir şey vermiyorum. Kalkın. Size ekmek mekmek yok. Kalk lan. Yere de biri tabak atmış. Hangi şerefsiz o? İdarelik bunu yer misin? Olsun, yedim bak nasıl yedin. Af, afiyetle yedin, al. Sana da vereyim. Sen de yersin. İdarelik bunları yiyin. Sevmezseniz sevmeyin. Mis gibi yenir. Parası ödenecek bunların. Koy para. Hacı emmi! Hacı emmi hoş geldin. Sen domates çorbası seversin sanki. Bak ocağı ona göre açacağım. Çabuk otur. Alayım tabi. Ha işte ya, benim hacı emmim ya. Şu hacı emmime ben bir güzelinden bir şey yapayım. Şöyle güzelinden bir dolduralım. Hacı emmimize güzelinden bir domates çorbası hazırlayalım. Hacı emmi beğensin. Nerede benim tereyağım, nerede? Hacı emmim bak şu anda burayı senin için ısıtıyorum. Vallahi şu anda mis gibi oldu bak. Biraz daha ısıtalım şunu. Şu kaselerden birini yıkayalım hacı emmi için. Zaten varmış.
Hah, tamam. Tamam. Bunu geri buraya koy. Hacı emmim benim. Al sana temizinden bir domates hmm. çorbası. Sen de mi? Of. Siz var ya, siz kral müşterilersiniz abi. Size istediğiniz kadar bedava bile içiririm bunu. Şöyle hafif koy. Çok koyma. Düzgün koy. Bunu da şöyle koy hocam. Bu dökülebiliyor mu? Yok, dökülmüyor. Al abicim. Hmm. Al. O şerefsiz İskenderciler gibi değilsiniz siz. Siz adamsınız, adamsınız. Osmanlı emmi. Nasıl gidiyor ya? İkindi kılmaya mı gidiyor lan bu? Şuraya giderse camiye gidiyordur. Sola dönerse cami. Ya benim hacı emmim imanlı ya. Adam akşam namazına gidiyor ya. Hacı emmim benim ya. Allah'a emanet ol. Bu hacı emmiye en iyi yemekleri yapacağım arkadaşlar. Bugünlük iş bitti, eyvallah reis, görüşürüz. Hacı emmi namaza gidiyor arkadaşlar. İkindiyi falan kılacak herhalde. İlk ne ikindisi, akşamı kılacak. Yatsıyı kılar birazdan akşamdan sonra da. Şimdi evimize geldik. Bugünkü müşteriler beni oldukça yordu. Gerçekten gıcık müşteriler vardı. Burası benim tuvaletim. Kendimi göremiyorum. Yatacağım birazdan da şöyle bakayım, bu dolapları açıp kapatabiliyor mu? Bu evi de illaki düzenleyebiliyoruzdur. Ama şu anda düzenleyemiyorum. Bak burada bilgisayar falan filan var. Hadi yatalım. Güzel. Domates çorbasını açtık. Bugünün yıldızı kaç? Günlük gider. Of, beş bin üç yüzlük bir gider. iki yüz T L'lik bir kazanç. İyi, iki yıldız. Orta orta bir yeriz arkadaşlar. Biz şu an için fena değil. Evet arkadaşlar, kebap simülatöre kaldığımız yerden devam ettik ve Hacı emmimize domates çorbası içirdik. Hacı emmimiz domates çorbası içtikten sonra arkadaşlar akşam ve yatsı namazını kılmaya gitti. Buradan Hacı emmimize gerçekten selamlar. O yedi Hacı emmi. Sonraki bölümlerde Hacı emmimizi olabildiğince güzel ağırlayacağız ve dükkanımızı da bayağı bir büyüteceğiz. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.